Bugün sürpriz bir görüşme vardı Ankara'da. Şimdi o görüşmenin detaylarına da bakalım. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Meral Akşener'i ziyaret etti. O sır ziyarette bakın ne konuşuldu.
Ama ne yazık ki önce şahsım, önce ben diyenlerle uğraştık. Koltuğundan başka hiçbir şeyi düşünmeyenlerle uğraştık.
Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım. Ateşi ve ihaneti gördük. Ama yılmadık.
Seçim hezimeti sonrası birbirlerini böyle suçlamışlardı. C H P ve İYİ Parti arasındaki köprüler tamamen atılmıştı.
Ve en nihayetinde maalesef olmadı, olamadı, olduramadık.
C H P'deki koltuk değişimi sonrası gözler Özgür Özel'e çevrildi. Akşener'le nasıl temas kuracağı merak konusuydu. Özel kendi gitmedi ama Akşener'e Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı gönderdi.
Yerel seçimde işbirliği için C H P'nin İYİ Parti ile ilk teması Mansur Yavaş üzerinden gerçekleşti. İki partinin arasındaki buzları eritmek için Mansur Yavaş İYİ Parti Genel Merkezi'ndeydi.
Ziyaret yerel seçim için yeni bir işbirliği mi olacak sorusunu akıllara getirdi. Görüşme otuz dakika sürdü. Çıkışta konuşan Mansur Yavaş detay vermekten kaçındı.
Nezaket ziyareti. Yeni seçilen Sayın Genel Başkan'ın selamlarını ilettim, o kadar. Genel Çok.